Herkese selam Bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber uzaylı sınıfını test ediyoruz arkadaşlar. Her zaman bu sınıfı test etmek istemiştim. Oyun başlar başlamaz bu dıkşın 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 sesleri beni çok rahatsız ediyordu. Rüyalarıma giriyordu. Ama bugün bu sınıfı biz de kullanıyoruz ve tavşan ayak gelmedi. Etlerimizi alalım. Millet arkadaşlar ağaç kesmeye başladı bile. Ama tabii ki bizim kesmemiz gerekmiyor. Uzaylı sınıfı olduğumuz için ayrıcalıklarımız var. Ya da insanlar var zannediyor. Çünkü arkadaşlar ben uzaylı sınıfı kullanıp da oyunun başında ağaç keseni görmedim. Direkt tavşan ayak peşine düşüyorlar. Bibi'ye yardım edelim odunları taşımak için. Şöyle ateşimize seviye atlattık arkadaşlar. Karnımızı doyurduk. Tavşan ayağımızı aldık ve let's go diyoruz. Bibi de benimle beraber geliyor arkadaşlar. Çünkü bende uzaylı silah var. Ve tüm çocukları bununla kurtarmamız gerekiyor. Bibi'de de uzaylı silah var. Aşkım uzaylı silahını çıkarsana. Uzaktan uzaktan kurtların içinden geçeceğiz böyle işte. Aynen böyle Bibi. Saldır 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 saldır. Sonra baltayla baltayla. Mermimiz bitti ya. Korkmak yok aşkım. Direkt baltayla girişiyoruz. Gel gel gel. Vur kafasına, sen de süpersin. Anahtarımız düşmedi arkadaşlar. Bir tane daha kurt varmış. Nereye saklandı acaba? Oğlum seni bir elimize geçirirsek var ya. Etrafta yok ama kömürlüğe mi nereye gitti? Yoksa sen mi yedin? Doğruyu söyle. Arkadaşlar nereye gitmiş olabilir bu kurt? Bulduk bulduk, buradaymış. Arka tarafa saklanmış. İstediği kadar saklansın. Biz çıkarmasını biliriz arkadaşlar. Canım oğlum benim, merak etme, bak babanın neyi var? Uzaylı silahı var. Bakalım babasına ne veriyormuş? İyi balta verdi arkadaşlar. Bibi de bana medkit veriyor. Ver Bibi, versene. Daha demin gösterdin, gösteriyorum, ver madem. Bununla arkadaşlar geyin yaralarını sararız. Kurban olayım arkadaşlar. Görüyorsunuz halini. Vallahi itten beter. Bacağını yaptım ben ama çok iğrenç işte, dayanamıyorum arkadaşlar ben bu sese. Benden doktor falan olmaz. Benden sadece yemek yiyen adam olur. Başka bir şey olmaz vallahi. Şöyle eşyalarımızı bırakıyoruz. Zaten ne getirmişiz ki? Bir tane çocuk, dört tane et arkadaşlar. Dünyanın en kötü loot'u falan herhalde bu. Bir tane tavuk bulabildim Mahmut sana. Kusura bakma oğlum. Bunu afiyetle ye. Hiçbir kampçıyla paylaşma sakın. Bu adam yiyecekmiş gibi duruyor bak. Sakın paylaşma onunla. Benim çocuğumu izlemeyi bırak. Bir lokma et verdim, ona mı göz koydun? Ve şu anda biz neden zıplıyoruz? Gerçekten bilmek istiyorum. Durduramıyorum kendimi. Yardım edin arkadaşlar. Sürekli zıplıyoruz. Birimizin pes etmesi lazım galiba ve o pes etti. Ve şimdi Bibi ile beraber kurt avlama zamanı. Kurt kürkü lazım bize arkadaşlar da alfa kurtmuş bu Bibi. Hemen ölmüyor ki bu. Kürk de düşmedi zaten. Kömürleri topluyoruz. Hem lootumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bak deri gövdeyi bile giydim. Neden? Çünkü ihtiyacım var. Güçsüz olmasam giyer miyim ben arkadaşlar? Ama yani bu kadar kurdu da bu silahla öldüremem ki ben. O yüzden kaçıyorum. Yoksa kaçar mıyım? Deri gövde giyer miyim arkadaşlar? Bibi nasıl ölebilirsin? Benimle beraber gelseydin ya. Neyse ki sandıktan bandaj çıktı. Direkt kaldırabileceğiz arkadaşlar bebeği. Elimde bandajla ormanda dolaşıyorum ya. Başında da iki tane alfa kurt varmış dostum, öyle niye giriyorsun sen Arda? Kendini öldürteceksin kurtlara. Kalk aşkım ya. Tüm etleri toplayalım, ziyan etmeyelim. Yemek bagımız falan yok arkadaşlar. Kendimiz pişirip kendimiz yiyoruz derken burada iki tane basketbol sahası yan yana, ne alaka? Bibi oradaki basketbol topunu al, en arkaya geç. Tabi sandığı açmasını bekliyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın. Arka tarafa geç aşkım, çizginin de gerisine. En uzaktan salla bakayım girecek mi? Ben salladım arkadaşlar, girmedi. Bibi onu tuttur, dile benden ne dilersen diyecektim. Ben sandıkları açana kadar bir tane basket atabilirsen Bibi 1000 Robux vereceğim sana. O yüzden bol şans. Şu anda arkadaşlar ikinci basket denemesini yapıyor, bakalım gene girmedi. Tekrardan attı, yine girmedi. Arda'nın kafasına kafasına atıyor hatta topları. Arda sana da zırh çıkardım dostum. Ne kadar yakıştı Arda.
Tam bir karizma adam oldun bebe. Son bir şans daha veriyorum sana. Tüm gücünü toparla ve o basketi at. Yolladı arkadaşlar ve gene girmedi. Hadi gidiyoruz. Görüyor musunuz? Bak adam görün, adam görün. Ormanda iyi çuval gezdiriyor. Ta base'den buraya kadar gelmiş arkadaşlar. Yürümüş, iyi çuval getirmiş bize. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çocuklardan bir tanesi şuradaki bankaya girmişti. Arda'ya verelim. Belki ihtiyacı vardır Arda. Sana iyi çuval getirdim. Lan çuval getirdim sana. Çuval getirdim Arda sana. Alsana çuvalı ya da çuvalını göster bana. Çuvalın kötü mü iyi mi bilmiyoruz ki. Abi bende var diyor arkadaşlar. Söylesene, göstersene yazacağını. Sabaha kadar bizi başında bekletiyorsun ya. Bir de kurtların bu kadar yakında ne işi var? Bu kurt benim çocuklarıma saldırsa bunun hesabını kim verecek derken kurt kürkü bulduk arkadaşlar. Şöyle tüm her şeyimizi pişirelim. Metalleri alalım. Tezgahımıza atalım. Karnımızı doyuralım. Ve şimdi arkadaşlar haritadan baktım çocuğumu kurtarmak için. Merak etme Mahmut. Baban ve annen UZAYLI silahlarıyla kardeşlerini rahat bir şekilde kurtarabilir. Ve G'ye de yardımcı olalım arkadaşlar. En kısa zamanda senin yaralarını saracağıma söz veriyorum. Aa zaten Bibi'nin medkiti varmış. Bibi boynuzunu sarsana. İy iy iy, bu sesten nefret ediyorum dostum. Çabuk çabuk iyileş, ayağa kalk hemen. Gerçekten benden doktor falan olmaz. Şimdi de karnı aç, onu doyurmamız lazım da Bibi gel. Kurtları kurtardıktan sonra doyururuz. Ayşe'yi kurtardıktan sonra, kurtları öldürdükten sonra demek istemiştim. Ve birisi buraya iyi çuval atmış. Devlet bedava dağıtıyor herhalde iyi çuvalı. Gene iyi çuval geldi arkadaşlar. Yeter artık iyi çuval. Kömür toplamaya devam. Genelde bu sandıktan olta çıkıyor ve ben çok sinirleniyorum. Çünkü arkadaşlar olta hemen yan tarafta da var. Bandaj geldi, süper. Hayır tabii ki balık tutmanın sırası değil bebe. Buradaki alfa kurdu öldürmemiz lazım. Oltayla saldıramazsın aşkım. Lütfen UZAYLI silahını çıkar ve bana yardım et bebe. Manava girmiş karnını doyuruyor ya. Orada ben kurtlarla dövüşüyorum. Taze meyve peşinde. Arkadaşlar bir hayalim var benim. Buradaki tarikatçıları öldürdükten sonra kafesteki ayıyı öldüreceğiz ve ayının kürkünü alacağız. Ne kadar gerçekleşir bilmiyorum da olursa süper olur valla. Yanlışlıkla hayvanlara kendimizi ısıttırmayalım, ne oluyor? Uçma gücü eklendi bana. Bibi saldır saldır, baltayla vuracaksın buna, mermi yersem öleceğim. Oh son saniye hayattayım ve kusura bakma dostum. Gerçekten belki seni öldürmeyebilirdim ama arkanda efsanevi sandık görüyorum ve onu almam lazım. Bibi hayır, alfa kurtları öldürmene gerek yoktu. Bizler kötü insanlar mıyız arkadaşlar? Ayı şu anda acı çekiyormuş gibi gözüküyor. İkimiz de silahlarımızın dolmasını bekliyoruz. Ondan sonra son vuruşları yapacağız. 3, 2, 1, şimdi bebe. Kusura bakma, kusura bakma ayı kardeş. Tam da dışarıdan kurt geldi arkadaşlar. Sandıktan bari dev çuval çıksaydı da keyfimiz yerine gelseydi. Sana ne verdi bebe? Medkit vermiş Bibi'ye de. Öldürelim onu da ya. Bibi istersen sabaha kadar burada bekleyelim. Çünkü arkadaşlar bakın dışarıda kurtlar var ve içeriye girmek için can atıyorlar. Boşuna savaşmayalım. Burada güvendeyiz zaten. Ve sabahın ışıklarıyla kaçıyoruz arkadaşlar buradan da. Yolculuk alfa kurta doğru. Hala kürk atmadı bize. Kaç tane hayvan öldürdüğümü saymadım bile gerçekten. Önümüze geleni sıkmaya başlıyoruz mermi sınırsız diye. Ama arkadaşlar yine de bize kürk vermiyor. Ve bu durum bizim canımızı sıkmaya başladı. Gel bebe evin içerisine bakalım. Hayvan öldürmekten yoruldum valla. Bu evde güzel eşyalar var arkadaşlar. İlk başta sandalyelerimizi topladık. Mermimizi aldık. Kömürümüzü aldık. Şimdi burada ben yakıt kabını gördüm de kurt da varmış arkadaşlar. Yakıt kabımızı aldık. Kırık mikrodalga, kırık fan. Sandığımızı da açıyoruz. Daha ben ne isteyebilirim ki UZAYLI olarak? İyi balta verdi ya, gerek yok. Uzaylılar ağaç kesmez. Sadece UZAYLI teknolojilerini kullanırlar. Lütfen alfa kardeş. O kadar fazla ihtiyacım var ki o kürke benim. Ama vermiyor arkadaşlar, kendimi döveceğim. Haritada da gitmediğimiz yer kalmadı yani. Baksanız her yeri açmışız. Ben buldum, şimdi Bibi'ye de bulmamız lazım. Ama önce arkadaşlar eşyalarımızı bırakalım böyle.
Ateşimiz seviye atladı ve bizim acilen Ayşe'nin yanına gitmemiz gerekiyor. Kampçılardan bir tanesi şu anda arkadaşlar Ayşe'yi kurtarıyor ve babası olarak benim yanında olmam lazım. Bana sormadan böyle bir şey nasıl yapabilirler? Hem de tek bir kişi arkadaşlar. Şu anda yukarıdan son kurdu da öldürdü, anahtar düştü. Dostum sen de kimsin? Arda hoplatanmış arkadaşlar bu çocuk. Baba proların baba prosu ama tabii ki çocuğumuzu biz alırız, kimselere kaptırmayız. Beleş sandığa da konduk. Yani mutlu olmam lazım arkadaşlar ama çocuğumu kurtaramadığım için mutsuz hissediyorum. Oğlum benim dev çuvalımı çaldı daha demin. O benim dev çuvalımdı arkadaşlar. Benim dev çuvalımı çaldı, medkit bana kaldı. Böyle bir dolandırıcılık olabilir mi? Neyse alfa kurt kürkü var. Ulan Arda inşallah hoplatırlar seni. Alfa kurt arkadaşlar Arda'yı öldürse var ya başka bir şey istemem valla. Ah ulan ne kadar şanslısın. Bundan sonra senin adın çuval hırsızı Arda. Sakın çuvallarınızı bu adama emanet et. Bebe bu kürkü sana veriyorum. Lan o kurt kürkü benim, bırak onu bırak onu bırak onu bırak bırak. Ben tuttum arkadaşlar. Neyse aldım valla. Bir an kız tutmuştu. Çekiştirmek zorunda kaldım. Neyse ki benim elimde kaldı. Her şeyimizi çalmaya başladılar ya. Neyse birazcık odun keselim. Takıma yardımımız dokunsun. Ama daha büyük bir odun bagı yapmamız lazım yani bu. O aynen aynen bunun gibi. Adam dizmiş arkadaşlar buraya tek bir sütun halinde 100 tane ağacı. Maşallah maşallah. Arda'yı çağır buraya, dev çuvalıyla toplasın. Ben de arkadaşlar karnımı doyurayım o sırada. Bizim kürkçümüz de gelmiş. Hemen kurt kürkünü verdim. Silahımı aldım arkadaşlar. Alfa kurt kürkünü verdim şimdi de. Tabii ki dev çuval alıyorum buradan da. Oyunumuzu bitirdik sayılır. Bibi de arkadaşlar koklatmaya başlamış galiba. Şunu verdim Bibi sen. Bunu vereceksin eline koklayacak. Tamam koklamaya başladı. Yaratığa doğru gidiyor muyuz? Nerede olduğunu biliyorum ben bu arada. Götürebilirim istersen seni. Ama arkadaşlar bug'da kaldı. Hareket etmiyor olarak gözüküyor. Animasyonu zaten biliyoruz. Yaratığı görüyor. Ondan sonra sinirleniyor. İçeriye giriyor. Yaratığı arkadaşlar iki yumruk çakıyor. Bak bak gözü döndü şu anda. Sen kimsin bana bağırıyorsun dedi. İçeriye bir atladı. Bak bak bak. 2-3 tane tokadı çakıyor. Ondan sonra o da buna vuruyor herhalde. Dışarıya çıkıyor bizimki. Tekrardan giriyor dövüyor bir parta. Sonra arkadaşlar çıkıyor. Bu demek oluyor ki yarasayla aynı güçte. Yarasayı böyle dövebiliyorsa o kadar da korkulacak bir şey değil bence. Eğer ki geyik buraya girseydi ve çıkamasaydı işte o zaman korkmak zorundaydık. Neyse bu saatten sonra arkadaşlar geyik bize yardım edecek. Biz de bakalım Cafer'imiz neredeymiş. Yine yolları düştük arkadaşlar. Bir de arka tarafımda geliyor buraya. Ay pardon, bandaj basıyordum az kalsın. Geliyor bu tarafa doğru. Biz de o sırada buraları boşaltalım. 25 tane yerimiz var ya. İstediğimiz her şeyi toplayabiliriz. İyi balta. Artık böyle kötü sandıkları açmam ben arkadaşlar. Kömürümü alırım. Mermimi alırım. Üste çıkarım. Sandığımı açarım. Gerçi bu kötü sandıkları açmayacak demiştik Bibi daha demin. Ne kadar sözümüzde durmuyoruz. İyi çuval attı arkadaşlar. Yaramıyor işte, anladınız mı? O itemler zaten bizde var. Bu saatten sonra onları açıp zaman kaybetmenin gereği yok ama işte dayanamıyor insan. Açılmamış sandık görünce arkadaşlar açmak istiyor. Gece gece bizim buraya gelmemiz ne kadar güvenli hiçbir fikrim yok bu arada. Kültist kalesine girip arkadaşlar bandajları toplamak istiyorum da çok fazla alfa kurt var bebe. Acil destek lazım bana. 4 tane kurt oldu bile. Az kalsın tuzağa düşüyordum arkadaşlar. Kurtları düşüreyim de madem yavaşlasın birazcık. Beni öldürecekler yoksa bunlar. Vallahi öldürüyorlar, vallahi öldürüyorlar arkadaşlar. Çok büyük hata yaptınız oğlum. Tüm bozok aşireti burada. Bibi de geldi. Bibi nasıl sıkıntı yok. 10 tane kurt var peşinde, sakın durma. Tamam tamam şu an sakinleşti bebe. Etraf temiz. Umarım bandajım vardır. Süpersin. Bozok aşireti de arkadaşlar harekete geçmişti yani, geliyorlardı da. Gene biraz geciktiler. Neredesiniz oğlum? Ben öldüğüm dakika buraya teleport olmanız lazım sizin. Bak gördünüz mü? Bandaj da geliyor. Arda hoplatan adamsın Arda.
Sen adamın dibisin. Şu anda geri gidiyor tabii. İstediğini bulamayınca. Hayatımızı kurtaracaktı, kurtaramadı. Arkadaşlar insanda bu uzaylı silah olunca gerçekten peşine düşen herkesi öldürmek istiyor. Mesela geri dönüp tüm o kurtların hepsini tek tek öldürmek istiyorum. Gerçekten bir sıksana sen de ya. Niye vurmuyorsun? Bir tane mermi de mi? Mermi mi esirgiyorsun bizden? Silah eline alıyorsun orada. Ama şu anda intikam almaya gerek yok. Bunlar arkadaşlar çok kalabalıklar, baksanıza. Gözler falan kıpkırmızı, 5-6 tanesi oraya dikilmişler. Ben buradan yavaş yavaş kömürlerimi, medkitlerimi toplayayım gideyim abi. Benim dövüşle mövüşle kavgayla işim yok, kusura bakmayın. Benim tek istediğim şey sandık açmak. Tabii ki peşimize takılanı döveceğiz arkadaşlar. Güçlü balta geldi, süper. İçeride bu arada kültist falan kalmamış. İçerisi tertemiz. 4 tane bandaj var arkadaşlar. Sandıktan ne gelecek bize? Tüfek geldi, güzel. Savunma planlarını bana verebilirsin bebe. 2 tane savunma planı düşmüş arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı iyi ilerliyoruz. Ayılar buradaymış bu arada. Arkadaşlar bu kadar az açlıkla ne yapabiliriz bilmiyorum ve 2 tane ayı da peşimize takılmış bebe. Mutlaka kaç, sakın arkana bakma aşkım. Beni unut, beni unut, ölebilirim ben. Bir tane bandaj bastım arkadaşlar. Sakın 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 vurma vurma, boş ver ayıları, boş ver. 1,5 dakikamız var. Şu an savaşmamız gerekmiyordu çünkü açlıktan öleceğimi biliyordum arkadaşlar ben. Neden saldırmıyoruz diye düşünüyordum. Umarım ilerideki çileklere yetişebiliriz ölmeden. Çok az kaldı dostum, çok az kaldı. Yedim yedim vallahi yedim arkadaşlar. Tamam, çileklerle açlığımı doldurabilir miyim acaba? Tabii bu imkansız bir şey gibi. Bu kurt arkadaşlar bizim kızı kovalıyordu daha demin, bu sarı kızı, kusura bakma. Takımımdan kimseyi kovalattırmam. Hemen nasıl götürüyor, elinde götürüyor, kurban olayım, çantası da dolu. Sancak demir zırhı bulmuşsun, baba pro olmuşsun. O zaman gel yardım et de çocuğu kurtaralım. Değil mi arkadaşlar? Çocuğa yardıma gelin dedim. Tüm takımı çağırdım buraya. Bakalım kimler gelecek. Son 22 saniye var. Çok fazla da zaman yok arkadaşlar. Gelmezlerse anlarım yani. Keşke yanıma birkaç tane çilek alsaydım. Şöyle bir eşyalarımıza bakalım. Belki yemek getirmişizdir diyeceğim de full kömür kömür mü yiyeceğim ben? Allah'ım bu hallere düştüğümüze inanamıyorum. Neyse rayganımızı çekelim arkadaşlar. Ayının kafasına sıkmaya başlayalım. Bayağı bir sürecek zaten. Şimdi bir de şarj olmasını bekliyoruz ya. Dışarıdan kurt falan saldırmadığı sürece sıkıntı yok. Koşmazsam arkadaşlar açlığım çünkü az az gider. Dışarıdaki kampçıların hiçbiri de buraya gelemiyor. Bir tanesi bakalım meyletti ama gelebilir mi bilmiyorum. Ayı kürkü düştü. Çok iyi çok iyi. Sen de gel bakayım buraya. Hayır arkadaşlar, işte bundan korkuyordum. Korktuğum şey başıma geldi. Kanka kanka. Son saniye öldürdüm arkadaşlar. Şimdi bandajı bastım. Şimdi buradan et yiyeceğim 2 tane. Ne kadar zorluklarla hayatta kaldığımızı görmenizi istiyorum. Herkes alt taraftan bir tanesini ayırıp videoyu beğenirse çok ama çok sevinirim bozok aşireti. Sizlerden biliyorsunuz videolarda like istemeyi bıraktım. Çünkü artık sizler ben söylemeden atıyorsunuz. O yüzden hepinize çok minnettarım ve teşekkür ederim dostlar. Gerçekten sadakatiniz ve sevginiz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Baykuş bu arada buraya gelmiş. Orada birisini mi gördü acaba, anlamadım ki. Neyse biz Raygan'la devam edeceğiz de. Kurt kardeş, kurt kardeş lütfen. Canım çok az. Bir tane daha bandaj basmak istemiyorum arkadaşlar da mermim yok ya. Şöyle kafasına sıkalım. Devam ediyoruz arkadaşlar ayının poposuna poposuna sıkmaya. Ve son bir vuruş kaldı dostlar. Bunu da bozok aşireti için poposuna bumba yapıyoruz ve aşağı atlıyoruz. Ayı kürkümü aldım, Bibi de hemen geldi. Aşkım tarikatçıları da getirmişsin buraya, dikkatli ol. Bu adamlarla dövüşmenin sırası mıydı şimdi? Bibi arkandan ayı da geliyor. Görmedi arkadaşlar, ayıyı göremedi, kusura bakmayın. Gözünüzün önünde ölmesini istemezdik biz de ama bu ne? İyi ki kimse gelmemiş arkadaşlar buraya. Çocuklardan bir tanesi çok yakın bu arada. Adam akıllı eşya atmadı ki kanka. İsyan kalkanı nedir ya? Ne yapacağım yani? Buraya gelen adamı mı ittireceğim? Uzak durun uzak durun, sandığı açmayı mı yapacağım yani? Kimi koruyacağım arkadaşlar? Neyse buradan bir tane etimizi patlatalım. Açlıktan ölmeye başlamışız zaten biz. Ayıya çaktırmadan arkadaşlar Bibi'yi kurtarıp hemen gitmem gerekiyor. Oh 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 tamam, bir tane bandaj herhalde kendime basabilirim. Ve arkadaşlar bu tüfekle ayıyı öldürmek zorundayım. Çünkü yemekleri de var Bibi'nin. Eve dönmek istemiyorum. İki tane de kampçı ölmüş arkadaşlar. İkisini de canlandırmam gerek. Ve bu kızın da canı bayağı bir az. O yüzden biz kaçmayacağız arkadaşlar. Herkesi temizleyeceğiz. Ondan sonra canlandıracağız. Takımdakiler de bize diyecek ki helal olsun, ne kadar iyi oynuyorsun. Hepimizin hayatını kurtardın. Sen olmasaydın şu anda elenmiştik. Herkes ağlamıştı. Arkadaşlar bu ne böyle ama ya? Hayvanların biri bitiyor, diğeri geliyor. Alfa kurt gelmiş, şimdi de bir tane de ayı gelmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Birazdan gece olacak kardeşim, yeter artık, biz de insanız. Sabahtandır 100 tur koştum burada. Zaten acıkıyorum sürekli. Bir de arkadaşlar insanlar da bizi izliyor. Utanıyorum da birazcık, yalan söyleyemeyeceğim. Raygan'la vurayım bari kafasına. Ben niye tek silahla öldürmeye çalışıyorum ki? Şimdi tabii ki ilk başta kız arkadaşımızı kaldıracağız. Ve tüm bandajları çalıp karnımızı doyurmamız gerekiyor arkadaşlar. Tüm etleri de bu çocuk saklamış. Boynu bükük garibim benim, kurban olurum, kalk ayağa. Ondan sonra hemen birbirimizi kaldıralım. Kurban olayım arkadaşlar, yüzüstü yatmış bibi de. Ve sonrasında geriye diğer kız oyuncumuz kaldı. Merak etme, sana da kurban olurum. Sen de ayağa kalk. Siz yaşayın, ben sizlerin yerine ölürüm arkadaşlar. Dayanamıyorum daha fazla. Bakalım beni canlandıracaklar mı? Şu anda bir test yapıyoruz. Hiçbir eşyamı çalmadan beni kaldırmaları gerekiyor arkadaşlar. İki tane medkitimi çaldılar şu anda. Ayı kürkümü de aldılar arkadaşlar ve kaldırdılar beni. Allah razı olsun. Abi ne oldu ki öldün diyor. Kalbim kırıldı. Aniden yere düştüm. Buradan gitmemiz lazım bu arada. Çocuk gülüyor arkadaşlar. Neye gülüyorsun dostum? Komik bir şey mi var? Kalbim kırıldı diyorum. Arda'yı yine hoplattılar arkadaşlar. Çocuk da bundaymış bak. Medkitim de bunda ulan Arda. Acaba diğer medkit kimdeydi? Gerçi onda beni kaldırmışlardır. Şimdi arkadaşlar peşimizde yine bir sürü kurt var. Tabii ki bu sefer dövüşmeyeceğiz hiçbiriyle. Direkt baba pro taktiğinde bam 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 yaptım ve kaçıyorum. Arkama bile bakmayacağım. Görüşürüz görüşürüz. Kömürlerimi toplar evime giderim ben. Kimselere hesap vermem valla. Tabii dönerken her şeyi topluyoruz yine arkadaşlar. Mesela buradaki boklu sandığı bile açmamışız. Neden kampçı arkadaşlarım bu sandığı açarken beni çağırmadılar? Büyük ihtimalle ben çalışmakla meşguldüm. Bandaj geldi arkadaşlar, süper. Sakin ol sakin ol, arkanda alfa kurt var. Yardım geldi yardım geldi. Sen kaç, beni öldürsün. Şimdi arkadaşlar çocuğumuzu kurtardık. Cafer yerleşiyor. Bandajımızla da yine Arda'mızı kaldırıyoruz. Yerleş bakalım Arda. Ben de o sırada eşyalarımızı ateşe atayım. Ateşimiz son seviye olmamış hala. Odun kesmemiz lazım bizim bayağı bir ve güçlü baltamız olduğu için arkadaşlar bu görev bize kaldı. Dev çuvalımız da vardı, unuttum ben. Her şey bize bağlı. Abi şunları kır diyor. Kütükleri oraya koymuş. Oğlum koyarken bana mı sordunuz? Ve base'de neden bir tane yıldırım çubuğu yok? Hepiniz ölmek mi istiyorsunuz? Şöyle dikiyorum arkadaşlar. Ve ayı kürkümüzü de gördüğünüz gibi kürkçeye verdim. Buradan da demir gövdemi aldım. Daha ne isteyeyim ki ben arkadaşlar? Misler gibi olduk valla. Şöyle tohumlarımızı ekelim. Ardından karnımızı doyurmamız lazım da yemek yapan yok. Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Beni duymuş gibi arkadaşlar. Meyveler getirdi, etler getirdi. Allah razı olsun senden. Arkadaşlar geyik geldi ama bize saldırmaya değil tabii ki. Tarikatçıların içinden geçmeye geldi dostum benim. O kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Bak hiçbiri bize vurmuyor farkındaysanız. Hepsi kendi hayatını düşünüyor. Kaçmakla meşguller.
10 saniye falan sürdü yani hepsini öldürmesi. Biz de ormanda rahatça dolaşabiliriz. Buradaki kurt cesetlerini arkadaşlar ateşe götürmem lazım dolaşmaya çıkmadan önce. Çünkü ateşimize çok büyük katkısı olacak bu kömürlerin ve kurt cesetlerinin. Adamlara saldırmıyorum bakın. Direkt bunları topladım götürüyorum. Ve tabii ki çilekleri de alalım. Elimiz boş dönmeyelim. Bunları da arkadaşlar bok makinemize koyacağız. Onlar da ateş olarak çıkacak biliyorsunuz. Havuç mavuç her şeyi içerisine koyabiliyoruz. Şöyle yerleştirelim. Tüm boklar çıkıyor. Tabii ki kurtlar girmiyor arkadaşlar bok olarak. Ateşimiz yeniden 53 oldu. Aşağı düşmesin en azından. Çünkü aşağı düşerse arkadaşlar elinin altına yağmurlar falan çoğalmaya başlıyor. Oyun sizi öldürmeye başlıyor yani. O yüzden bir an önce bizim ormanın derinliklerine gidip oradaki tüm yakıt kablarını, petrol varillerini, her şeyi toplayıp arkadaşlar gelmemiz gerek. Bu da kolay bir şey değil tabii ki. Ama burada yürürken bile böyle bandaj buluyorsunuz ya. O yüzden kara ormanı çok seviyorum arkadaşlar. Oyundaki en güzel eşyalar burada zaten. Neden diğer yerlerdeki sandıkları açmak zorundayız ki? Hemen bak yakıt kabını buldum dediğim gibi. Kömürümü aldım. Şimdi burada efsanevi sandık vardır görüyorsunuz. Yanında da bir tane yakıt kabı arkadaşlar. Mis gibi vallahi mis. Sen de bana bir petrol varili at. Neyse güçlü balta da olur. Arda'ya götürürüz belki ya da burada bırakalım arkadaşlar, gelen alsın. Acaba burada bir şey var mıdır? Pastamızı yiyelim ve yolumuza devam ediyoruz. Ormanın bu kısımlarına daha önce kimse gelmemiş arkadaşlar. O yüzden yakut sandık bulma şansımız da var. Bir karşımıza çıksa var ya öyle bir mutlu olurum ki. Çığlığı basarım vallahi, beni biliyorsunuz. Ama arkadaşlar şu anda en büyük önceliğimiz bizim yakıt kabı ve petrol varili. O yüzden lütfen dostum. Biliyorum senden petrol varili çıkabiliyor da medkit verdi bize. Çöplerin içine bile bakıyorum arkadaşlar. Hangi kampçı çöpün içerisine girer? Ağaç evlere tırmanmaktan ellerim yoruldu artık, anlıyor musunuz? Tek istediğim şey ateşi son seviye yapmak. Kampçılar da dışarıda dolaşıyor. Acaba onlar ne yapıyor? En son bıraktığımızda ateş 56 idi. Şöyle yürürken bu silahla arkadaşlar herkese sıkmak istiyor insan. Kafasına kafasına vurmak istiyor. Derken bir de ne göreyim arkadaşlar? Petrol varili. Bir de burada yakut sandık çıkarsa eğer ki tuvalette. Tabii ki bu tarafta değil, diğer tarafta. Allah'ım lütfen böyle bir şey olsun. Çok yakında arkadaşlar valla. Varmış gibi hissetmiştim. Neyse savunma planımızı aldık. Çocuklara güzel bir base yapacağım ve bırakacağım arkadaşlar. Sakin ol baykuş kardeş, tuvalete de mi girmeyelim? Bir de benim fenerim var, uzaklaş benden. Eski fener ne kadar tutacaksa beni arkadaşlar. Çuvalımızda son 3 yer kalmış. Yakıt kabımızı aldık ve son bir yer arkadaşlar. Acaba o şanslı eşya ne? Ne alacağız merak ediyorum ben de. Allah'tan baykuş ısıramıyor bizi de kurtlar popomuzu kıtlayıp kıtlayıp duruyor arkadaşlar. Peki burada ne varmış? Yakıt kabı süper ve kaçma vakti artık. Çuvalımız fullendi ve baykuş bizi öldürmek istiyor. En güvenli şey base'e dönmek arkadaşlar. Oo, base'i tamamlamışlar bayağı bir. Küçük duvarlardan arkadaşlar yuvarlak bir şeyler yapmayı denemişler de. Allah rızası için uzak yoldan geliyorum, bana bir lokma yemek verin. Acilen yemek yemem lazım benim, yoksa açlıktan öleceğim. Şöyle topladıklarımı bırakıyorum arkadaşlar. 56'da bırakmıştık, ateşi 66 olmuş yani. O kadar fazla eşya getirdik ki kampçıların çıldırması lazım. Ateşimizi son seviyeye taşıyorum arkadaşlar. Petrol varilini koymadım bile lütfen. Onu koyma koyma koyma. 98 zaten, iki tane bok atsak içerisine 100 olacak. Onu ben gidince kullanırsınız. Biz bakalım bir şöyle çocuğumuz neredeymiş? 1200 metre ilerideymiş arkadaşlar. Çekiç verir misiniz dedim arkadaşlar. Çekiç istedim bir. Sağ olsun kız hemen verdi bana. Burada da küçük duvarlarımız var. Süper. Acilen benim yemek yemem lazım. Açlıktan öleceğim ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Rica etsem yemek bulabilir misiniz? Ben base yapana kadar dedim arkadaşlar. Tamam dedi o da, çok sağ olsun. Hemen buradaki küçük duvarımızı da aldık. Şimdi buradaki Yemekleri toplamamız lazım. Sınırsız yemek bakın arkadaşlar. Her şeyi yapacağım, ondan sonra vereceğim onlara. Tabi odun da kesmemiz lazım bizim. Odunlar nerede? Bunlar odun mu ben? Odunmuş zaten bendekiler. Öncelikle odunlarımızı bırakalım bir şöyle. Umarım yeterli olur arkadaşlar. Tenceremizi aldık. Zaten sadece bunu alabiliyormuşuz. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört arkadaşlar. Sınırsız yemek bakımız hazır. Hemen buradan taşın üzerine zıplayacaklar, aşağı atacaklar, yemekleri bitti. Ardından bunlara küçük bir base yapmamız lazım bizim. Tam buradan arkadaşlar başlayacak. Dönsün bir de buradan. Hiçbir şekilde açıklık kalmasın. Giriş de burası olsun arkadaşlar. İçeriye zaten bunlar kıvrılır yatarlar. Base'in girişi burası. Diğer her yeri kapatıyoruz. Bak gene açlıktan ölüyorum. Yemek getirmişler ama teşekkür ederim. Taşı bizim içeriye almamız lazım ki tarikatçılar üzerine basıp zıplamasınlar. Şöyle kapatıyoruz. Çok az kaldı arkadaşlar. Belki bir tane daha küçük duvara ihtiyacımız var. Şu odunu keselim hemen. Son duvarımızı koyduk arkadaşlar ve base'imiz hazır. Kapıya da savunma planlarımızı yerleştireceğiz. Biraz daha geniş mi yapsaydık acaba burayı ya? Şöyle karma karışık koyuyorum. Zaten bir sürü savunma planımız olduğu için arkadaşlar buraya değen kişi direkt anında ölecek ki iki saldırıda falan böyle geyik yardım edecek. Bu çocuklara yani hiç kimse dokunamaz. İsteseler bin gün bile giderler burada. Çünkü çok iyi savunma planı bulduk. Şuraya baksanıza arkama. Ben bile arkadaşlar değdiğim zaman ölesim geliyor. Son çocuğu kurtarmaya gideceğim ve çıkacağım ben. Gerisi size emanet, bol şans dedim arkadaşlar. Daha bizim yapabileceğimiz bir şey kalmadı. O yüzden yavaştan yola çıkalım. Çekici bıraktım arkadaşlar. Medkitlerden bir tanesini bıraktım. Bandajlardan bir tanesini bırakıyorum. Tabii ki bir tane medkiti kendim yanımda götürmek zorundayım. Rafların ikisini bırakıyorum. Tüfeğimi bıraktım. Ya da tüfeğimi alayım ya. Tüfeğimi alayım. Küçük tabancamı bırakıyorum. İsyan kalkanımı bırakıyorum. Raygan benle beraber dursun bence. Raygan benle beraber dursun ama çocuğun oradaki sandığın yanında bırakacağım dedim. Orada oyundan çıkacağım çünkü. Tamam dediler, ona da okey. Başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Yolumuz açık olsun. Sizleri seviyorum. Bol şans. Derken bizim çocuk oyundan çıktı. Oğlum ne alaka, bizim çocuk oyundan çıktı. Kız tek başına kaldı bir anda. Oo, bu base'de de arkadaşlar vallahi tek başına ne güzel hayat geçer. Gel gel base'in içerisine saklan. Neden dışarıda savaşıyorsun ki? Gel buraya. Test edelim arkadaşlar. Gelen tarikatçılar ölüyor mu? Gel gel buraya gel, içeriye gel kanka. Direkt tek yiyorlar vallahi. Arkadaşlar dünyanın en güzel base'ini yaptım. Ama sadece tek kız kaldı arkadaşlar. Çocuk da burada beraber olsaydı keşke beraber oynasalardı. Geyik de burada bakta kalmış, adama bak. Çocuğun çadırın çilesine saklanıyor ya. Son yolculuğumuz başladı. 32. gündeyiz arkadaşlar. Kazım'a doğru gidiyorum. 5 kişi oyuna girmiştik. Geriye kaldı 2 kişi. Bir bile oyundan çıkmış. Annesi kızan kızana galiba. Arkadaşlar düşündüğümüzden daha zor olacağını biliyoruz zaten. Oradaki ayıyı da çağırdım. Kanka niye çağırdım ki ben buradaki ayıyı? Çok özür dilerim. Şöyle bir şey yapacağız. Büyük tabancamızı da sıkacağız arkadaşlar. Ondan sonra küçük tabancamızı da tarayacağız. Şu şekilde. Sonra tık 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 tık. Başka şansımız yok. Sonra bunun mermisi değiştirirken Raygan uzaylı silahı doluyor arkadaşlar. Biz de böyle tık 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 tık. Sonra bunun mermisini değiştiriyorsun. Böyle yani, başka türlü öldüremeyiz bunları. 6 tane ayı var. 10 gün uğraşsam vallahi bitmezler arkadaşlar.
Bir de ben ne olur ne olmaz diye yanımda bir tane de medkit getirdim. Aşağı aşağı düşsek gerçi dönüşümüz olmaz da. Aa, mouse'umun şarjı bitti arkadaşlar, hareket ettiremiyorum. Hiçbir şekilde mouse'umu hareket ettiremiyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Önümü göremiyorum, arkamı göremiyorum, ateş edemiyorum. Sanırım böylelikle videonun sonuna geldik. Bozok aşireti bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer ki daha fazla bu tarz videolar gelsin istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aynı zamanda kanala
I let it now, I let it now, I get it out now, I let it out now, I let it now, I let it now, I let it out now,.